1946'ya kadar değil, 1934'te kadına seçme seçilme hakkı verdik diyoruz ya. Birçok Avrupa ülkesinden önce. Aslında 1934'te 1946'ya kadar hatta başka parti olmadığı için kadın ve erkeğin seçme hakkı yok. Bırak seçilme hakkı başka farklı bir şey.
Evet.
Seçme hakkı olması için seçilecek birden fazla partinin olması gerekiyor.
En azından iki partinin olması.
Ha, en azından iki partinin olması lazım geliyor. 2-3 partiye Türkiye 1946'da kavuştu. O da artık gitmiyordu. İte kaka aç bir ilaç. Ondan sonra ezanla Kur'an'la uğraşa uğraşa gelinebilen son noktaya devlet gelmişti. Bazı tehditler alıyorduk ve artık tek başımıza yürüyemez olmuştuk. Yürüyemez olunca yani şeye geç diyorlardı. Çok partili sisteme geç. Böyle yürümez. Kerhen, mecburen çok partili sisteme geçmek zorunda.
Kim diyordu bunu? Onu da şey yapalım.
Amerika diyordu en fazla.
Evet.
Evet. Efendim Avrupa'da diyordu zaman zaman. Bu Türkiye'yi dışlıyordu. Evet. Türkiye NATO'ya girmek istedi. Daha sonra gene karşısına bu çıkacaktır. Yoksa 1946 seçimleri seçsen de 1946'ya kadar tek partidir.
Evet.
Seçmesen de tek partidir. Binaenaleyh kadının ve erkeğin 1946'ya kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seçme hakkı yoktur.
O
O sözler hep muallakta sözler.
tamam, meşhur bir sandık var. Belki rejideki arkadaşlar daha önce de yansıttı. Onu bulursak tek bir sandık var ortada. <clears throat> Tek bir sandığın üzerinde de altı oklu CHP bayrağı var.
Ha, onu bulalım. Bir 46 seçimi.
Yani 46 değil o galiba, daha önceki 41, 43 falan olması lazım. Yani tek bir sandık var. Sandığın üzerinde de CHP bayrağı var. Altı oklu CHP bayrağı var. Şimdi bunun
Başında da CHP ekabirleri var.
onlar var ve başında da kadınlar var. Kadınlar oy kullanıyormuş. Yani bu erkeğin seçme hakkının olmadığı bir yerde kadınların seçme hakkı verilmiş olmasının mantığı ne? Yani bu sadece o partiye daha çok oy çıkması
O seçme hakkı değildir canım.
anlamı taşıyan bir şey.
O bir yanıltmaca, aldatmaca filan bir şeydir ve 1946'ya Türkiye gelirken o meşhur dörtlü takrir, işte fotoğraf bu.
Evet, fotoğraf bu.
CHP'li ekabir şeyde
CHP bayrakları iki tarafta.
bayrakları, buyurun seçin.
Masanın üzerinde CHP, sandığın üzerinde CHP bayrağı.
Seçime giren 3 parti var o dönemde. CHP, CHP, CHP. Başka parti yok. İsteseniz de başka partiye oy veremiyorsunuz. O milletvekili namzetleri, adayları da zaten dört duvar arasında belirleniyor. Ondan sonra Ve hepsine tek liste, çarşaf liste diyorlar.
Tek liste var. Tek seçici.
Onlara oy vermek zorundasınız. Hepsi bu.
Başka bir seçenek yok.
Evet.
Dolayısıyla bu göstermelik bir seçim.
1946 seçimi de tabii dörtlü takrir verilmiş. Demokrat Parti kurulmuş. Fuat Köprülü falan, Adnan Menderes, Celal Bayar.
Refik Koraltan
Daha fazla götüremeyeceklerini anladıklarında bunlar hafiften muhalefet yapıyorlardı. Bir ters günde aleni muhalefete döktüler. Partiden ihraç edildiler. İhraç edilince de <clears throat> istifaya zorlandılar. Ondan sonra da tabiatıyla kendi partilerini, Demokrat Parti'yi kurdular. D ve P harfiyle anlatılıyordu.
de önce öyle başladı. Evet.
Demokrat Parti'nin amblemini bulabilirsek yansıtalım. Demokrat Parti kurulduktan sonra hemen İnönü baskın seçime gitti.
Fazla yılanın başı küçükken ezmek lazım diyerek.
Çünkü evet, hücum başladı. Ya o zaman ne, Cumhuriyet'ten bir sene sonra, neredeyse Cumhuriyet'in ilanından bir sene sonra Kazım Karabekir Başkanlığı'na kurulan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na bile müthiş bir yöneliş var. Daha sonraki Serbest Fırka'ya müthiş bir yöneliş var.
Serbest fırka. Serbest.
Yani o dönemde demokratik bir seçim yapılsaydı, Cumhuriyet'ten bir sene sonra, 6-7 sene sonra o Serbest Fırka'nın kuruluşu, işte Demokrat Parti amblemi.
İlk amblem bu. Sonra biraz değişiyor.
Evet. Sonra değişti. Onun propaganda malzemesi de şöyle el, şöyle el. Şimdiki Rabia gibi. Onu da bulabilirsek bir el var.
Ha, yeter, yeter söz milletindir.
Dur söz milletindir.
Evet.
Yeter söz milletindir. Amblem, Demokrat Parti'nin bu amblemi ve o da logo gibi kullandığı birinci seçimde ve 1950'de özellikle dolu dolu kullandığı, böyle el altından kapalı kapılar arkasında da rahmetli Menderes'in özellikle derdiydi. Ezanın aslına döndürüleceği sözünü vermiş olması, işte el getiriliyor. Demokrat Parti 7 Ocak 1946. Bunun Büyük Doğu'da yayınlanmış bir versiyonu var.
Afiş hali var bir tane böyle güzel bir koyu bir rengin içerisinde.
Evet. O biraz o tamam şey Rabia işareti var.
O ha, evet. Hakikaten burada baş parmak içeriye bükük vaziyette, evet.
Ha. İşte bu. Evet, yeter söz milletindir. Bu şey Büyük Doğu'nun kapağıydı, ben yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Bir arada yaptılar galiba onu.
Evet. Netice itibariyle Demokrat Parti'ye büyük bir yöneliş ama seçim baskın seçim, erkene alınmış bir seçim.
Ama hakikaten bu Rabia'ya benzerliğini ben ilk defa sizden şey yaptım.
Evet, evet.
Dikkatimi çekmemişti. Yani şu elin içe dönüşü, yani tam bu Rabia işaretinin <laughs> artık tevafuk diyelim.
Evet, evet. Rabia aşağı yukarı. Evet. Yani tarih tekerrürdür dedikleri kadar varmış. Ve sonuçta 1946 seçiminin bir özelliği var. Mustafa Bey, o birinci özelliği Açık oy, gizli tasnif.
Evet.
Gizli sayım, açık oy. Her türlü hileye açık. Çünkü Kaymakam Halk Partisi'nin ilçe başkanı, vali il başkanı, nahiye müdürü, işte bucak başkanı, ocak başkanı, bütün parti eşittir devlet mantığının işlediği bir dönemde siz CHP'li ekabirin, yani iktidar partisi adamlarının sandık başında oturduğu bir sandıkta Demokrat Parti'ye oy vereceksiniz.
İl başkanı. Evet.
Rivayet bunlar asılacak. İsmet Paşa muhaliflerini tespit etmek için seçim yapıyor.
Hele küçük yerlerde bu propaganda işe yaramış.
Evet, oy verenler de asılacak. Yani o CHP'li ekabirin gözünün içine baka baka siz açıktan oy kullanacaksınız arkadaş, ben Demokrat Parti'ye veriyorum. Ondan sonra kaymakam da bunu duyacak, jandarma komutanı, jandarma nezaretinde zaten. Ve siz o ilçede oturacaksınız ha. İşte oturdular. Senirkent faciası.
Evet.
Senirkent Isparta'nın bir ilçesiydi.
Tarihi bir belge o. Evet.
Şimdi bu gördünüz değil mi efendim? Bu kitabın mevcudu yok.
Böyle nadir bulunan bir kitap.
Nadir bulunan bir kitap. Sahaflarda bulursanız alın ve okuyunuz.
Kısaca anlatalım onu. Ne olduğunu.
Hemen şuradan bir bölüm okuyacağım.
Yani halkın CHP'li yöneticiler tarafından nasıl dövüldüğünü, nasıl çamurlar içerisinde hayvan gibi yürütüldüğünü gösteren bir facia.
Bak, tutanaklardan
Gerçekten bir facia.
Demokrat Parti'ye oy verdikleri için kitabımı göstereyim.
Senirkent faciası, evet.
Faciası. Bu o dönemin mazlumların, mağdurların avukatlığını yapan Şefik Bey, Şefik Seren tarafından
İki tane önemli olay var o 46-47 seçimlerinde.
kaleme alındı.
Bir 47'de de muhtarlık seçimi oluyor. O da Aslanköy hadisesi var.
Orada da Aslanköy.
Aslanköy ama bu
Şimdi kahvede oturuyor vatandaş, tek suçu Demokrat Parti'ye oy vermek.
elimizde bulunan kitap Senirkent.
Vay sen şöyle yaptın diye jandarma kahveye geliyor. Adamı beni niye götürüyorsunuz diye soruyor. Mehmet Ateş, Senirkentli ismiyle müsemma. Ondan sonra soru soramazsın, emre itaat et, seni götüreceğiz. Suçum ne? Götüreceğiz. Keyfe mi götürüyorsunuz? Evet, keyfe götürüyoruz. Ve sürükleyerek.
Bir de sen soru sorma hakkın yok. Yani soru sorduğu için bir daha dövüyor.
Evet. Bir de söve saya, orada da tokatlaya tokatlaya ve mağdur Mehmet Ateş'in hürriyeti tahdit edilmiş, dövülmüş.
Havuza sokulmuş, kış, dışarıda kar var. Bazıları kara gömülüyor, işkencenin envai çeşidi.
Çamurun içinde üzerine asker oturtuluyor.
Oturtuluyor.
Yerde yürütülüyor böyle şey gibi.
Daha beteri var, pislik yedirildiği yolunda ifadeler ki kabul edilir, dizgin vurulduğu yolunda, ağzına dizgin sokulduğu, sırtına binildiği, kar üzerinde yürütüldüğü, ondan sonra posa gibi karakoldan dışarıya fırlatılmıştır.
Koyun gibi. Evet. Bunlar hepsi bu kitapta var.
Bu işkencelerden sonra yapanlar da isimleri var, resmi görevliler ve avukat en sonunda diyor ki bunların karşı avukatın bile, yani suçlulara avukatlık yapanın CHP'nin bir dönem ilçe başkanlığı yapmış meslektaşın olduğu, onun vekalet ücretini partiden aldığı, ne demokrat, ne demokrasi, 145 yıl, ne 145 yılı. Sen kendin mazinde demokrasi. Bunların dışında Aslanköy hadisesi beter bir şey. Ondan sonra Menemeni yakınız talimatı daha önceki hadise.
Halk sandığını alıp dağlara kaçıyor.
Dağlara kaçıyor.
Ondan sonra jandarma peşinde.
Daha ilginç bir şey söyleyeyim.
Bütün bir köy halkı alınıp hapise atılıyor.
Benim babam bir dönem kumculuk yapıyordu. Denizden kum çıkarıyor. Getirip Zeytinburnu'na satıyor. O zaman Zeytinburnu'nda yeni mahalle inşaat halinde.
Gece kondular falan.
Merter'de bir tane bina yapılıyor. Ben de ne oluyor, nereye götürüyor kumu diye. Bu okulu kırıp arada bir takılıyordum. Atladım geldim ama dağ başında bir tane ev yap. Burada kim oturur dedim filan. O zaman şehir değil oralar. O dönemde sevgili dostlar, biz kepçe attığımız zaman denize ya sandıklar geliyor. Babam dedi bunlar oy sandığı ya. Denizde ne arıyor?
Oy sandığı denizde.
Oy sandığı.
Ha. Bunu da duymamıştım.
Demokrat Parti'ye full gelen şeyler, oylar sandığıyla birlikte denize, ondan sonra da başka bir sandıkta şeyleri değiştir.
Ha.
Ya da açık oy kullanılmış zaten görüyorlar. Tutanakla değiştir. Çünkü sayım gizli yapılıyor. Müşahit falan yok. Hep aynı partinin elemanları.
Ya yani Yüksek Seçim Kurulu yok. Yargı güvencesi yok.
Hukuk denetimi yok, evet.
Tamamen idari bir işlem yapılıyor seçimlerde.
Evet, evet.
Yani şimdi mesela Yüksek Seçim Kurulu hakimlerden oluşan bir kurul ve bu kurul karar veriyor işte.
Onun için güveniyoruz zaten, oylar sayılırken sabredin diyoruz yani.
Diyor ki şurada yapılsın diyor, burada yapılmasın diyor. Her neyse kendine göre nasıl mahkeme, evet.
Her partiden bazılarının itirazını kabul ediyor, bazılarını etmiyor.
Ama o da ben 46 seçimlerinde oy atan birkaç kişiyle konuştum. Şöyle 3 parti katılıyor. 3 parti için ayrı ayrı sandıklar varmış.
Bir de şey değil mi, Millet Partisi mi?
MKP, Milli Kalkınma Partisi, bu Nuri Demirağ'ın partisi.
Kalkınma Partisi.
3 parti var. 3 partinin oyları ayrı yerde, yani DP, MKP, CHP oylar ayrı duruyor.
Zarf yok. Tamamen şu şekilde diyelim ki burada CHP yazıyor, burada DP yazıyor.
Açık yayınlıyorsunuz.
3 tane oy yığını var. Şimdi ve 3 tane de sandık var. Ve o sandıkların üzerinde de birinde CHP, birinde DP, birinde MKP yazıyor. Şimdi gideceksiniz orada o sandık kurulunun önünde diyelim Demokrat Parti şeyini alacaksınız, herkes görecek ve götüreceksiniz, Demokrat Parti yazan sandığa atacaksınız.
Demokrat Parti'ye oy biraz zor atarsınız.
Yani atabiliyorsan, bu cesareti gösterebiliyorsan. Ama attığınız anda zaten orada sandığın başında duran kişiler elindeki şeye Demokrat Parti'nin oraya bir artı koyuyorlar.
Bir artı koyuyor.
CHP'ye atıldı, görüyor zaten. Yani sandığın bir daha açılmasına gerek yok. O sırada yani oy verme işlemi bittiği anda o sandıkta hangi partiye kaç oy çıktı oradaki sandık kurulu tarafından zaten yazılıyor. Mazbatası tutulmuş baştan.
Ondan sonra işaret konmuş insanları tek tek evlerinden al, kahvehanelerden al, düğünden almışlar birini. Ondan sonra götür karakola, az mı yersin, çok mu yersin, kara göm, envai çeşit işkence.
Sen yani orada Demokrat Parti'ye attığı tespit edilen kişiler için diyorsun. Onlar daha sonra götürülüp
Tespit ediliyor zaten. Tespit ediliyor zaten.
kurumlarından getiriliyor.
Gözünün önünde atlıyor.
Evet.
Tespit ediliyor. O gözünün önünde atılırken sandık başkanı dediğin gibi bir artı ya da çarpı koyuyor. Bu adam demokrat ya da işte Nuri Demirağ'ın partisine atmış Milli Kalkınmaya. Haydi bakalım onu al oradan.
Sayım da gizli yapılıyor. Burada kaç oy çıktığı herkese belli olduğu halde, ayağın olduğu halde sandıktan bakıyorsun. Tam tersine işte şu partiye bu kadar, bu partiye bu
Sonradan o işaretlenmiş isimleri karakola ver, karakol komutanına. Evet. O da tek tek toplasın ve Senirkent faciası böylece tarihe geçsin.
yaşansın. Evet.
Şimdi demokrasi mi? Hangi demokrasi?
Aynen bu.